Ben senin bu rahatlığını anlamıyorum. Ya ben burada stresten kalp krizi geçiriyorum.
Ne yapayım yani, kadın Amerika'dan arayacak diye ben burada odanın içine mi tıkılayım? Aramamış işte.
Ya arasaydı?
Aramamış ama. Hayda, terli kaldım ya.
Merhaba. Şahika Hanım mı diyelim, Suzan Hanım mı?
İkisi de değil.
Ya yapmayın ama Suzan Hanım, lütfen.
Bir saattir seni bekliyorum Berk. Normalde duşa girmeni de beklerdim ama eve girer girmez aradım. Çünkü sıkıldım.
Siz...
Kim olduğumu öğrenmenize az kaldı. Berk orada mı hala? Düştü bayıldı mı yoksa?
Kimsiniz? Neredesiniz?
Peki, anlıyorum sizi. Bu kadar gizemin arkasından insan bazı cevaplar istiyor. Her gün bir soru hakkınız var.
Kimsiniz?
Bugünün sorusu bu değil.
I Q'un daha yüksek olabilir Berk ama sosyal zeka daha önemli diyorlar. Ablanda da o var.
Kasanın yeri mi, kim olduğumu? Eğer birini seçeceksek.
Kasanın yeri, ka- kasanın yeri.
Doğru soru. Saat tam on altıda yola çık. İkinci köprüye girdiğinde beni ara. Bir de bir uyarı. Kasanın içinden çıkan şey sizi allak bullak edecek. Buna psikolojik olarak hazır olun lütfen. Ortaklarımın moral durumu önemli. Nişantaşı istikametine devam et.
Nereye gideceğim tam olarak peki?
Adresi göndereceğim. Eski bir binanın ikinci katında uluslararası bir bankanın Türkiye'deki tek şubesine gidiyorsun.
Banka mı? Kasaların oraya nasıl gireceğim?
Gözünde büyütme, mütevazı görünen ama yüksek güvenlikli bir daire gibi düşün.
iki bin yüz on bir numaralı kasaya geldiğimi söyleyeceğim değil mi?
Evet. Yurdal Sargun ve Tekin Berker isimlerine ait bir kasa.
Ne Yurdal ne Tekin olmadığıma göre nasıl gireceğim içeriye?
George Henderson ismini söylemen yeterli.
George Henderson mı? Siz Suzan Hanım olmadığınızı söylemiştiniz ama.
Evet, değilim. Ama Suzan Hanım'ın olup bitenlerden haberdar olmadığını söylemedim. Mesai bitmeden yetişeceksin. Güvenlik görevlisi yabancı. Kasaya sahibinden başkasının ulaşamayacağını söyleyip seni reddedecek.
Sonra mesai bittiğinde de beni içeriye alacak.
Söylemiştim. I Q'un yüksek var. Keşke travmaların olmasaydı. İyi bir çift olabilirdik.
Kadınlar yaralı erkekleri iyileştirmeye talip olurlar diye biliyorum ben.
Çoğu. Ama bende yeteri kadar travma var. Yenileriyle uğraşacak enerjim yok.
Hi, Mister Smith. How are you? Good night.
Alarm kurulmadı. Kapı kapalı. Beş dakika sonra sistem alarmı kurulmadığını merkeze haber verir. Okey?
Okey.
Bunlar gerisin. Bunlar da kasanın olduğu bölümün. Respect to Mister Anderson. Dört dakika, on saniyeniz var.
Berk Bilen? Allah kahretsin, yine mi Bilen?
Bırak silahını. Berk. Berk buradayım ablacığım, merak etme.
Beliz, şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorsun.
Tehlikeden en son bahsedecek insan sensin Oktay. Bırak silahını dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>